Bugün size N sesini anlatacak Deniz Alp. Ödevimizi biz tamamladık ama önceden size N yazımını göstermek için bunu çekiyoruz. N sesi küçük N'dir. Baştan çizgimizi çiziyoruz. Sonra yukarıdan bu şekilde tamamlıyoruz. Gökalp'in, Deniz Alp'in yaptıkları ödevimiz bu şekilde tamamlanıyor. Tekrar gösteriyorum. Büyük N'da burada. Hep yukarıdan başlıyoruz. Bütün çalışmalar yukarıdan başlanarak yapılıyor. Yukarıdan ikinci çizgimizi çiziyoruz. Yukarıdan üçüncü çizgimizi çiziyoruz. Bu da büyük N. Nal. N sesi. Büyük N sesi. N sesi demiyoruz. N. N diyoruz. Yukarıdan başlıyoruz. Tekrar yukarıdan yan çizgi çiziyoruz. Yukarıdan tekrar düz çizgi çiziyoruz. Burada da yine bir iki çizgi aralığını tam kullanarak çizmemizi yapıyoruz. Küçük N'de de alttan yine yukarıdan bir çizgi, yukarıdan indiriyoruz. Küçük N'lerde de ya da küçük harflerde de sarı olan alanı sadece yapıyoruz. Büyük N'lerde iki alanı kullanıyorduk. Küçük N'lerde sarı alanı kullanıyoruz. Ve çocuklarımıza N sesinden nasıl ses çıktığını öğretmek için ve nerelerde N sesinin olduğunu gösterme çalışmaları yaptık beraber. Ananas, ananas, N sesi ortada. Fındık, fındık, N sesi ortada. Yeni dünya, yeni dünya, N sesi iki tane var ve ortada. Nane, nane, N sesi iki tane, biri başta, biri de ortada. Maydanoz, maydanoz, N sesi ortada. Tren, tren, N sesi sonda. Kanguru, kanguru, N sesi ortada. Sincap, sincap, N sesi
Anne hala mı yapıyorsun?
Ortada. Evet, senin ödevin bu. Kaplan, kaplan, N sesi nerede? Sonda. Kırlangıç, kırlangıç, N sesi ortada.
Balon. Balon. N sesi sonda. Ni, ne. Ni, ne. N sesi hem başta hem sonda. Ve N sesimiz. Tekrar. Küçük N. Bu da büyük N. Ve çalışmalarımıza devam ettiğimiz yerden başlıyoruz. Deniz Alp ödevini tamamladı.
Bu A. Ne yazıyor?
Evet, araba yazıyor. Araba yazmayı biliyor benim oğlum. <laughs> Evet, şimdi çalışmasını yapıyoruz. Hangisi var, hangisi yok. Sesini içeren görselleri buluyoruz ve işaretliyoruz. Biz yazmayı da öğreniyoruz. Onun için de yazmaya çalıştık. Harfleri ben söyledim. Deniz Alp yazabilir. Ne harfini öğrendin sen şimdi? Harfi değil mi? Neymiş bu? Harfi.
Hmm.
Evet. Şimdi bu neydi?
Ne?
Bu ne?
Tekne.
O zaman yaz bakalım. Var mı ne harfi peki teknenin içinde?
Hmm.
Tekrar söyle.
Şimdi ben
Bunun içinde var mı? Evet, tik işareti koymuş.
Şimdi ben ne yeri yuvarlak için aymak istiyorum.
Tamam, ilk önce bir tekne yaz. T, t, t harfi. Yazdık ya yukarıdaki gibi. Evet, neyleri yuvarlak içine almak istiyormuş. Yaptığımız, bulduğumuz neyleri, böyle yazdığımız neyleri de yuvarlak içine alıyoruz. Uçak da yoktu.
Bir de bunları.
Onun için çarpı. Evet, bir de onları yuvarlak içine alıyoruz. Evet, buna tekne yaz. Tekne yaz. Bu hangi harfti? Hangi harfti o da? O da A'da. Evet, şimdi biz harfine geçtik. Evet. Ödevimiz vardı. Ödevimiz de burada.
Burada.
A harflerinden hangilerine göre, renklerine göre A harfi ortada mı, sonda mı, başta mı ona göre işaretleyip koyduk.
Şimdi buraya geçtim. Tamamdır. Hepsi yuvarlak.
Evet, bunu yazıyoruz şimdi.
1, 2, 3.
Tekne.
Tekne. Şuna yazar mısın artık? Tekne. Yazmadın onu. Tekne. T, T, T. T. E. E. K. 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 Yani tek. K. M. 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 Yani öğrendiğimiz harf. M. Ne. E, Deniz Alp solak olduğu için sonra yazıyor. M değil. M. M ile M aynı ses çıkartıyor. Doğru söylüyorsun ama M değil. M. Tek ne. M. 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 E. Tek ne. Tek ne. E. E. Evet. Buradaki N harfini gösterir misin bana? Evet. İşte orada. N harfimiz de burada. Yani ortada. Şimdi N harf, küçük N harflerini yapalım.
Dur.
Evet. Şuradan yapalım. Evet. Nasıl yapıyoruz? Bir çizgi çiziyoruz. Ondan sonra Nasıl?
Bak böyle.
Arkadaşlarına anlat bakalım. Çizgi çiziyoruz. Sonra dön. Evet. Çizgiyi de taşırmadan sarı olan nokta.
Büyükü de bu.
Büyükü de bu. Büyükü de göster. İki çizgiyi de kullanarak yapıyoruz. Büyükü de bu. Evet. Devam et şimdi. Arkadaşlarına N harfini nasıl yaptığını göster. Evet. Bir de küçük N'yi göster. Evet. Yani şöyle ve şöyle değil mi? Bir daha göster. Böyle, böyle. Evet. Devam et. Küçük N'leri buradan göster. Oradan göremediler. <laughs> Tamam, görüyorlar şimdi. Yazalım. Parmağımızla buradan gösterebiliriz arkadaşlarımıza. Parmağınla göster. Evet. Evet. N harfini bu şekilde parmağımızla bir çizgi yapıyoruz. Sonra onun yukarısından döndürüp aynen böyle. Şimdi kalemle yazmaya devam ediyoruz. Evet.
Bu da büyük.
Bu da büyük ne? Parmağınla bir göster büyük neyi? Göster çizmesini.
Yok. Çizmesini şurada gösterelim.
Buradan bu şekilde böyle böyle. Şimdi çizmesini Deniz Alp size göstereceğiz.
Dur.
Yukarıdan aşağı. Hı.
Buna bakmayın. Sadece şu yerdekine bakın, tamam mı arkadaşlar?
İşte buradakine bakın.
Tamam, bakıyoruz. Yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı indirdik. Evet. Bu şekilde mi doğrusu?
Bu.
Hı?
Anne.
Beşlik. Evet, <laughs> beşlik. Devam et. Doğrusunu göster arkadaşlarına. Evet, gördünüz.
Bu.
Bu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
İşte bunun bu.
Evet, devam ediyoruz.
Bu.
Evet.
Yani şu. Hı, hı, hı. Ya bu yanıtı basma çeviriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci doğrunun yazımı bu şekilde. Doğrunun sesini böyle. Büyük N'nin de yazımı 1, 2 ve yukarıdan 3. Doğru yazım da bu şekilde. Küçük N'nin yazımı bu şekilde. Yukarıdan aşağı ilk önce parmağımızı deneyebiliriz. Çocuklarımızı bu şekilde yaptırtabiliriz. Büyük N'nin de yazımı tekrar gösteriyorum. N demiyoruz tabii.
İşte böyle. Ben şimdi ödevimi yapıyorum onun için. O kadar gösteremedim yani.
<laughs> Büyük sesi. Nal.
Bu da böyle.
Yukarıdan, evet.
Şöyle.
Birleşik. Evet, birleşik ama. Yukarıdan. Hep yukarıdan başlıyoruz çocuklarımıza. Sesini öğretiyoruz.
Yani böyle.
Yani böyle gösterecek Deniz Alp size şimdi. Gösterdin mi? Ekrandan bakmasan nasıl olur? <laughs> Olmaz. Ekrandan bakarsan güzel olmaz. Şurayı uzat. Sen kendin yap. Oradan bakarız biz. Sen düzgün yap. İşte doğrusu bu. Yukarıdan. Hep yukarıdan.
Anne, bu sefer ilk yandan.
Yukarıdan başlatıyoruz. Bu sefer ekrandan bakmadan yapacak Deniz Alp.
<laughs>
Hadi.
Gözüme değiyor.
Aa, gözü de geldi. Evet. İşte doğrusu bu. Evet, doğrusu bu. Evet, bunları bu şekilde yaptığımız için yen geç. Evet, burada da genelde hangileri var? Ortada mı? Ananas. A N sesi ortada. Fındık. N sesi ortada. Yeni dünya. Bak şunu işaretlememişsin. Bak burada da N var. Gördün mü? Ortada. İşaretle.
Hı.
Yeni dünya. Ortada.